İsmi bilinen ancak geçmişi bilinmeyen bir isim. Sır dolu yaşam, anlatılmamış bir adam. Hakan Fidan. İncelemeye başladığınız zaman bu adam uzaydan mı geldi dersiniz. Çünkü yavaş yavaş değil, bir anda gündeme oturan bir isim. Hayatı hakkında çok ince ayrıntılar vermek isterdik. Ancak kendisiyle ilgili konu açıldığında en yakınlarının dahi röportaj bile vermekten kaçındığı bir isim. Biraz araştırıp ipuçlarını birbirine bağladığımızda karşımıza uzun yıllar boyunca büyük bir incelikle yetiştirilmiş derin bir akıl projesi çıkmakta. Ne demek istiyorum? Gelin birlikte daha derine inelim. Klasik hayatından başlamak yerine en ortadan başlayalım. Zaten çocukluğu hakkında memleketi ve okuduğu okul dışında başka bir bilgi neredeyse yok. İz yok, ipucu yok, hiçbir şey yok. Sanki bütün geçmişi birisi ya da birileri tarafından satır satır bir anda silinmiş. Fidan 1986 yılından 2001 yılına kadar Türk Silahlı Kuvvetleri'nde Muharebe İstihbarat Astsubayı olarak görev yapıyor. Öyle ki bu zamandan daha önceki yaşamı incelendiğinde göz önünde hiç bulunmayan birisi. Böyle büyük roller alabilecek, büyük yerlere gelebilecek bir kişi olarak görünmüyor. Lakin göz önünde olmayan bu adam bir anda ortaya çıkacak ve bütün vatan hainlerine kabus olacaktır. Bir dönem Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Almanya'daki NATO Süratli Reaksiyon Kolordusu karargahında 3 yıllığına görevde alıyor. 2001 yılında ne oluyorsa 15 yıllık görevini bir anda bırakacak ve yurt dışında eğitimler alacak, yönetim ve siyaset alanlarında tezler yazıp 2 yıl içerisinde doktora yapacaktır. Tarihler 2003 yılını gösterdiğinde Hakan Fidan TİKA başkanlığına gelecekti. Bu çok önemli bir şey değilmiş gibi görünüyor olabilir ancak o şekilde değil. TİKA nedir açıklayalım. Her ülkenin yardım yaparak dünyaya elini uzattığı yardım kuruluşları vardır. Fakat bu kuruluşların tek amacı yardım etmek olmamıştır. İşte o ülkeler bu kuruluşlardan da istihbarat alır. Bunu diğer ülkelerde bilir ancak bir şey diyemez. Çünkü benzer kuruluşlar onlarda da vardır. İşte Hakan Fidan böyle bir kuruluşun başına geçecek, dünyanın en kılcal damarlarındaki gizli bilgileri edinme fırsatı bulacak ve birçok kilit isimle görüşmeler yapacaktır. Bunların hiçbiri tesadüf değildi. Bu bir derin devlet operasyonuydu.
Hakan Fidan başa gelirken aynı tarihlerde Erdoğan da başbakan olacaktı. İşte operasyon başlamıştı. Bir el her şeyi yerine koyuyordu. O gün için değil, gelecek için atılan adımlardı bunlar. Hiç kolay olmayacaktı ancak çok uzun olacaktı. Çünkü devletin içinde yetişmeye çalışırken devleti 1966'dan beri esir etmeye çalışan hainlerden de gizlenmek gerekiyordu. Tarihler ilerlerken Hakan Fidan bir kez daha görevinden istifa edecekti. Ve yine bir anda 14 Kasım 2007 tarihinde dış politika ve uluslararası güvenlik konularından sorumlu Başbakanlık Müsteşar Yardımcılığına getirilecekti. Yani Erdoğan'ın kulağı olacaktı. Perde arkasındaki adam işte oydu. Derin devlet birbirinden bağımsız yetiştirdiği iki dehayı bir araya getirecekti. Operasyon artık ikinci aşamaya geçmeye hazırdı. Eğitilmiş bir zeka, saklı tutulan bir deha artık hedef tahtasına çıkacaktı. Hakan Fidan bununla kalmayıp yurt dışı görevlerine devam edecek, Viyana ve Londra'da akademik çalışmalar yaparken yurt dışı adımları atmaya başlamıştı bile. Dünya düzenini okuyordu. Yıllar boyu ezilmeye çalışan Türkiye'yi bu düzen var etmek için her şey. Durmak yoktu. 2008 yılında yeni bir yurt dışı görevi gelmişti. Bu kez bölgemiz Türk topraklarıydı. 1991 yılında Kazakistan'da kurulan Uluslararası Ahmet Yesevi Üniversitesi'nde heyet üyeliğine getirilecekti. Bu üniversite ilk Türk Dünyası Üniversitesi'ydi. Türk dünyasındaki birçok isim burada yetiştiriliyordu. Devlet aklı sadece Türkiye için değil, tüm Türk dünyası için adım atıyordu. Kurulan plan adeta ilmek ilmek dokunuyordu. Artık zamanı gelmişti. Operasyon için tam anlamıyla yetişmiş bir insandı Hakan Fidan. Üçüncü aşamaya geçilmişti. 2009'da İstihbarat Teşkilatı Müsteşar Yardımcılığına gelecekti. Hemen akabinde 2010 yılına gelindiğinde Emre Taner yaş haddinden emekli olacak, Hakan Fidan 42 yaşında en genç MİT müsteşarı unvanını alacaktı. İşte bunu kimse beklemiyordu. Herkes bugün FETÖ haini olan Emre Uslu'nun başa gelmesini bekliyordu. Ama devlet ilk büyük tokatını atmıştı. 25 Mayıs 2010 tarihinde Hakan Fidan Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başına gelmişti. Emre Uslu şaşkındı, FETÖ şaşkındı. Amerika, İsrail, Yunanistan hiçbiri bunu beklemiyordu. Bütün planları alt üst olmuştu ki bu adam onlara saçma adımlar attıracaktı. Öyle ki İsrail Hakan Fidan'ın bir İran ajanı olduğunu bile iddia edecek, dünyayı Türkiye'ye karşı kışkırtacak, Hakan Fidan'ı görevden uzaklaştırmaya çalışacaktı.
Hatta suikast ile tehdit bile edilecekti. Daha önce böyle bir cürette bulunmuşlardı. 1990 yılında eski MİT Müsteşar Yardımcısı Hiram Abbas suikaste kurban gitmişti. Ancak artık o eski Türkiye yoktu. Hakan Fidan 5 yıl boyunca hainlere kan kusturdu. Medya bilmedi ama yapılan onlarca operasyon vardı. 10 Şubat 2015 yılında bir anda görevinden istifa etti. Milletvekili olmak istediğini açıklamıştı. Erdoğan buna karşı çıkmış ancak o devam etmişti. Erdoğan'a rağmen neden böyle bir şey yapıyordu? Fidan milletvekilliğine adım adım yürüyordu. O dönemin köşe yazılarını ve haberlerini incelerseniz artık Hakan Fidan'ın kesin bir milletvekili olduğunu ve kesinleştiğine yönelik haberleri görebilirsiniz. Artık herkes yeni MİT başkanı kim olacak diye konuşurken bir bomba daha patlattı devlet. Hakan Fidan geri dönüyor. Daha bir ay bile olmamıştı istifa edeli ama amacına ulaşmıştı. Hainlere yine ters köşe yapmıştı. 10 Mart'ta görevine geri dönmüştü. Şimdi hainleri temizleme zamanıydı. Fidan'ın istifa etmeden önce kendini gizli tutan, ön plana çıkarmayan hain kripto FETÖ'cüler istifa sonrası makam sevdasına düşmüş, öne çıkmaya, kendini belli etmeye başlamıştı. Devlet tuzağı kurmuştu, bunu kimse anlamamıştı. Fidan geri döner dönmez temizlik başlamıştı. Kimi isimler sesli, kimileri sessiz şekilde kapı dışarı atılmıştı. Devlet aklı aklınca oyun kuranlara bir kez daha tokadını vurmuştu. Halk ise neler olup bittiğini anlamamıştı. Medyada görünenler kadarı vardı sadece. Hakan Fidan istifa etti, sonra geri döndü. Perde arkasında ise devlet operasyon üzerine operasyon yapıyordu. Çünkü hainler yıllarca her yere yerleşmişti. Dört tarafımız pusuda bekleyen çakallarla doluydu. İşte oyunlar teker teker bozuluyordu. Bu aklın başında Hakan Fidan vardı. O Erdoğan'ın kır küpüm dediği bir gizemdi. Gelin bir de 15 Temmuz'a bakalım. Darbe girişimi olmadan önce istihbarata sürekli hainler tarafından asılsız ihbarlar geliyor, Erdoğan'a haber veriliyor, ardından istihbarat bunu inceliyor ve asılsız çıkıyordu. Bu ihbarlar sebebiyle Erdoğan'ın işleri sürekli aksıyor, programları, toplantıları ya iptal oluyor ya da gecikiyordu. İş yalancı çobana dönmüştü ancak o gece yalan yoktu.
Gerçek bir istihbarat vardı. Ancak Fidan bunun da yalan çıkması ihtimaline karşı Erdoğan'ı gereksiz yere harekete geçirmeyi düşünmüyordu. Ama bu sefer sahte değildi. Gerçek gibiydi. Hemen Genelkurmay Başkanlığı'na gidecekti Hakan Fidan ve her şey o anda başlayacaktı. Fidan başkanlığa gittiğinde darbeciler devletin farkına vardığını anlayacak, korkudan titreyecek ve darbe girişimini öne alacaklardı. Gecenin dördünde yapmayı planladıkları hain emellerine hemen start vereceklerdi. Hakan Fidan'ın yaptığı bu hamle hainlerin son saatleriydi. Önemli birçok nokta darbeci çapulcular tarafından ele geçirilmişti bile. Fakat kaybedilen birçok noktayı MİT birer birer geri alıyordu. Düşmeyen MİT binası hainlerin eceliydi. MİT ilk helikopteri düşürmüş, ilk gözdağını vermişti bile. Yalancı çoban sadece onlara saat kazandırmıştı. Ancak devlet aklını yenememişti. Eğer Hakan Fidan olmasaydı belki de kaybedilen yerler MİT'in içindeki hainler sayesinde kaybedilmiş kalacaktı. Belki de MİT'in içindeki nice hainler MİT'e bile silah sıkacaktı. Sanılanın aksine darbe habersiz gelmedi. Hakan Fidan ve ekibi bunu da deşifre etmişti. Belki Hakan Fidan olmasaydı gece uyur sabahına ülke ele geçirilmiş olurdu. MİT deşifre ettiği için telaşla erkene çekme hatası yapılmıştı ve bu millet hatayı affetmemişti. Hakan Fidan hala müsteşarlık görevini sürdürüyor ve hainlere kan kusturmaya devam ediyor. Belki biz bilmiyoruz ama o her zaman biliyor. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.